Merhaba sevgili öğrenciler, Ee, ısı ve madde konusundan devam ediyoruz. Isı nedir dediğimizde sıcaklıkları farklı maddeler arasında alınıp verilebilen enerji türüdür. Isı sıcaklığı yüksek olan maddeden sıcaklığı düşük olan maddeye doğru akmaktadır. Isı alan maddenin tanecik hareketliliği artarken ısı veren maddenin de tanecik hareketliliği azalmaktadır. Peki ısı iletkenliği nedir dediğimizde sıcaklıkları farklı maddeler temas ettiklerinde aralarında birer ısı alışverişi gerçekleşir. Sıcak olan maddenin taneciklerinin hızı daha fazladır. Soğuk olan maddenin taneciklerinin hızı ise daha azdır. Maddelerin birbirine teması sonucu aralarında oluşan ısı akışına da ısı iletimi adı verilmektedir. Isıyı iyi ileten maddelere ısı iletkeni maddeler denilmektedir. Günlük hayatta genellikle metallerde bu özelliği daha sık görürüz. Metaller ısı iletkeni olarak yüksek maddelerdir. Isı yalıtkanlığına geldiğimizde ısıyı iyi iletemeyen maddelere ısı yalıtkanı denilir. Yün, cam yünü, mineral, mineral yünler, plastik köpük, kauçuk gibi maddeler de iyi bir ısı yalıtkanıdır. Isı yalıtkanlığını günlük hayatta nerelerde kullanırız dersek, fark ettiyseniz mesela buzdolabımız çok soğuktur. Eksi on sekiz, eksi on beş derecelerde ama odamızın içini hiç soğutmaz. E peki neden bu kadar soğuk bir madde odayı soğutmaz dediğimizde buzdolabının dışarıdaki donanım malzemeleri çok iyi yalıtkanlardan yapılmıştır. İçerideki soğuk havayı dışarı aktarmaz. Ya da bir başka örnek olarak fırınlardan örnek verebiliriz. Fırınlar yine çok sıcak derecede çalışırlar. yüz seksen, iki yüz, iki yüz yirmi. Bu kadar sıcak bir madde odamızda bulunurken neden odamızı hiç ısıtmaz dediğimizde yine bunun dışında da e, kullanılan malzemeler yalıtkan malzemelerdir. E, termosları günlük hayatımızda çok sık kullandığımız malzemelerdir. İçlerine sıcak madde koyduğumuzda sıcak olarak kalır, soğuk koyduğumuzda da soğuk olarak kalır. Termoslardaki bu ısı yalıtımı sıvılar ile ortam arasında ısı geçişini yavaşlatmaktadır. E, o yüzden termosları genellikle yalıtım malzemesi kullanılır ve içlerine boşluk bırakılarak ısı iletimi iyice sıfıra indirilir. Peki binalarda ısı yalıtımı nedir dediğimizde Dünya Sağlık Örgütü ortalama olarak oda sıcaklığını yirmi bir derece olarak belirlemiştir. Yani biz standart olarak yirmi bir derecenin üstü sıcak, yirmi bir derecenin altı ise bize soğuk gelmektedir. Biz genellikle bu sıcaklığı korumak için uğraşırız. Yazın çok sıcak havalarda indirerek, kışın da soğuk havalarda yükselterek o ideal sıcaklığı yakalamaya çalışırız. Binalarda ısı yalıtımı genellikle tesisat sistemlerinde, çatı, duvar, zemin, kapı ve pencerelerde yapılmaktadır.
Pencerelerde biliyorsunuz ki çift cam kullanılır. Çift cam kullanıldığında camların arasına olabildiği kadar boşluk bırakılarak, yani olabildiği kadar havası çekilerek ısı yalıtımı en maksimuma getirilmesi sağlanır. Çünkü içerideki taneciklerin her biri ısı iletiminde görev alacaktır. Ne kadar az tanecik varsa o kadar çok aslında ısı yalıtımı vardır diyebiliriz. Ekranda da e, bazı ısı yalıtım malzemelerini görüyorsunuz. E, bu ısı yalıtım malzemeleri kendi içlerinde bazı gruplara ayrılıyorlar. Yanma özellikleri, kullanıldığı yerler ve kullanım ömürleri olmak üzere farklı gruplarda değerlendirebiliyoruz. E, bazıları e, görüyorsunuz zaten taş yünü yanmıyor, cam yünü yanmıyor. Silikon yünü biraz daha zor alev alır kategorisinde. Plastik köpük alev alıyor, ahşap alev alıyor. E P S köpük dediğimiz zor alev alıyor, X P S dediğimiz zor alev alıyor. Ahşap yünü ise çok rahat, yani diğerlerine göre daha rahat alev alabiliyor. Bunların hepsini tek tek incelediğimizde hem kullanılan yerler farklıdır, hem ömürleri farklıdır, hem de yanma özellikleri farklıdır. Peki ben neyi tercih etmem gerek dersem genel anlamda yanma özelliğinin hiç olmamasını istemem gerekiyor. E, kullanım ömrünün ise e, uzun ömürlü olmasını istemem gerekiyor. Aynı zamanda ekonomik olması da e, istediğimiz özelliklerden bir diğeri olacaktır. Burada yalıtım malzemesi seçerken nelere dikkat etmeliyiz ile ilgili küçük bir bilgi var. Ee, önce nereye kullanacağımız önemli, düşük maliyetli olması önemli, uzun ömürlü olması önemli. Az önce konuştuğumuz gibi yanmaya karşı dirençli olması da yine önemli. Ancak bunlardan en daha önemlisi ise bu malzemelerin insan ve çevre sağlığı açısından tehlikeli olup olmadığını da mutlaka bilmemiz gerekiyordur. Bununla birlikte yalıtım malzemelerinin darbelere karşı dayanıklılığı ve içine su sızdırmaması da oldukça önemli olan bir diğer husustur. Peki neden ısı yalıtımı yapmalıyız dediğimizde ise ısı yalıtımı iç ortam sıcaklığını korumasına yardım, yardımcı olurken aynı zamanda da harcanılan enerji miktarı da giderek azalmaktadır. Bu durumda hem aile hem de ülke ekonomisi katkı sağlamaktadır. E, haliyle sıcakta e, soğuk kaldığım için, çok soğukta da e, o üşümediğim için benim için de yaşam konforumu arttıran bir özellik olmaktadır. Isıtma ve soğutma için harcanan enerjinin etkin kullanımını sağlayacak ısı yalıtım önlemleri maalesef fosil yakıtı e, kullanıyoruz. O yüzden fosil yakıtı tüketimini azaltmaktadır. Bu durumda küresel ısınmaya yol açarak sera gazının salınımının azalmasına önemli ölçüde katkı sağlamaktadır. Çünkü biz evimizde her elektriği, her bir çeşit enerjiyi kullandığımızda aslında bir yerlerde fosil yakıtlar bizim için yanıyor. E ben ne kadar az enerjiyi tüketirsem, ne kadar az enerji kullanırsam fosil yakıt kullanımını azaltıyorum. Fosil yakıt kullanımını azalttığımda da küresel ısınmaya bir kişi de olsa faydamız oluyor.
Peki yalıtımın olmadığı durumlarda ne gibi sorunlarla karşılaşabilirim dersek, yalıtımın olmadığı binalarda ısınmak için çok fosil yakıt tüketimine ihtiyaç duyarız. Bunun sonucunda da hava kirliliği artmaktadır. Çocuklarda akciğer gelişiminin bozulmasına sebep olur. Beraberinde astım, bronşit ataklarına neden olmaktadır. Ayrıca da hava kirliliği, kronik e, tıkayıcı e, hava kirliliği de e, kronik tıkayıcı e, konuşamadım. Ayrıca hava kirliliği kronik tıkayıcı akciğer hastalıklarını, yani K O A H dediğimiz akciğer kanseri, tekrarlayan solunum yolu enfeksiyonları gibi rahatsızlıkları beraberinde getirerek toplum sağlığını da maalesef ki tehdit etmektedir. Yakıtlara geçtiğimizde e, yakıt nedir dersek, yandığı zaman enerji veren maddelere yakıt denilir. Bu kadar basit bir tanım var. Bir şey yandığı zaman etrafına yeteri kadar vermesi gereken ısıyı veriyorsa bu madde yakıttır. Yakıtlar ısı ya da ışık elde etmek için, araç ya da makineleri çalıştırmak için kullanılmaktadır. Yakıtlar evlerde ısınmayı, otobüslerin çalışmasını, elektrik üretilmesini, uçakların uçmasını, yemeklerin pişmesini ve daha sayamayacağımız birçok olayın gerçekleşmesini sağlamaktadır. Tarihsel süreçte yakıtlar ilk başta aydınlatma amaçlı kullanılmıştır. Yakıtları fiziksel durumlarına göre katı, sıvı ve gaz olarak ayırıyoruz. İlk başta katı yakıtlardan başladığımızda kömür çeşitleri, odun çeşitleri, bitki parçaları, bitki tohumları ve tohum kabukları katı yakıtlar örnek olarak gösterilir. Günümüzde ise kömür en yoğun kullanılan e, fosil yakıttır. Antrasit, turba, taş kömürü ve lignit, lignit de kömür çeşitlerinden bazılarıdır. E, oduna geldiğimizde e, biyokütle yakıt olarak kullanılan odun yaşlanmış, kurumuş, budanmış ya da seyreltilmiş ağaç parçalarından oluşur. Odun yakıt olarak ısınmada, pide fırınlarında ve yemek pişirmede kullanılmaktadır. Kömürden biraz daha farklı biyokütle yakıt olarak geçmektedir. Pelet yakıt dediğimde atık orman ürünleri, kurutulmuş meyve kabukları ve çekirdekleri gibi bitkisel kütlelerin öğütülüp sıkıştırılarak şekil verilmesiyle oluşur. Atık kalıntı ürünlerin değerlendirildiğinden diğer katı yakıtlara göre daha çevreci ve daha ekonomiktir. Hem ortaya bir çöpün çıkmamasını sağlar hem de daha organik olduğu için daha çevrecidir kömüre göre. Sıvı yakıtlara geldiğimizde akışkan olma, yandığında kalıntı bırakmama, yüksek enerji verimi gibi özellikleri olan sıvı yakıtlar genellikle araç ve araç ve makineleri çalıştırmaktadır. Ve aynı zamanda ısınmak ve enerji üretmek için de biz yine sıvı yakıtları kullanırız.
E, taşınması ve depolanması katı yakıtlara göre bir nebze daha kolaydır. Sıvı yakıtlar ham petrol kökenli, alkol kökenli ve bitkisel yağ kökenli olarak sınıflandırabiliriz. Bunlardan en yaygın kullandığımız ise petrol kökenli olanlardır. Petrol kökenli olan sıvı yakıtlara örnek olarak mazot, benzin, fuel oil, gaz yağı, ham petrol kökenli sıvı yakıtlara örnek olarak verilmektedir. Biyodizel dediğimizi mutlaka duymuşsunuzdur. Biyodizel nedir dersek, bitkisel yağlardan veya atık yağlardan elde edilen bir sıvı yakıttır. Genelde yağ bitkilerinin tohumlarından üretilmektedir. Çevre dostu olan bu yakıt türü dizel motorlarda kullanılmaktadır. Bizim tercih edeceğimiz yakıt türü, yani hem ekonomik olması lazım ama aynı zamanda da çevreci olan yakıtı tercih etmemiz gerekmektedir. Biyoetanol dediğimiz yakıt türü de e, bu yakıtın ham, e, ham maddesi ise şeker pancarı, mısır, buğday gibi tarımsal ürünlerdir ve bunların kullanımı ile oluşan tarımsal atıklardır. Bu maddelerin özel işlemlerden geçirilmesiyle biyoetanol elde edilir. Benzinle belirli oranlarda harmanlanarak kullanılan alternatif bir yakıttır. Bunlar da sıvı yakıtlara örnek olarak verilebilir. Geldik gaz yakıtlara. Gaz yakıtlarda en çok kullandığımız, zaten duyduğumuz doğalgaz, L P G ve biyogazdır. Bunlardan doğalgaz ve L P G yaygın olarak kullanılan gaz yakıtlardır. Katı yakıtlara göre daha çevreci olan gaz yakıtlar yanma sonrasında sadece gaz atık oluştururlar. Yani katı bir atık, kül gibi bir şey oluşturmazlar. O yüzden bunlar e, daha da çevreci olan e, yakıt türleridir. Doğalgazla ilgili minik bir bilgi vermemiz gerekirse, yer kabuğunun içindeki fosil kaynaklı bir çeşit yanıcı gaz karışımıdır. Ülkemizde binalarda ve sanayide yakıt olarak da kullanılır. Genellikle binalarda ısınmak, fabrikalarda ısıl işlemleri gerçekleştirmek, enerji santrallerinde ise elektrik üretmek için kullanılmaktadır. L P G'ye geldiğimizde L P G de günlük hayatta sık bahsettiğimiz bir yakıt türüdür. Petrolün rafinerilerde işlenmesiyle elde edilen gazların sıkıştırılıp sıvılaştırılmasıyla oluşturulur. Zaten L P G'yi açtığımızda likitten gelir L harfi, sıvılaştırılmış petrol gazı demektir. Sıvılaştırma işlemi nakliye ve depolama süreçlerini kolaylaştırır. Genellikle otomobillerde de yakıt olarak kullanılmaktadır. Diğer petrol ürünlerine göre havayı daha az kirleteceği için daha diğerlerine göre bir nebze daha çevrecidir.
Biyogaz dediğimizde biyokütlenin, yani bitkisel ve hayvansal atıklar ile kalıntılarının kütlesinin işlenmesi sonucunda elde edilen yanıcı bir gazdır. Biyogaz yanıcı diğer gazlardan farklı olarak sadece hayvansal veya bitkisel, yani organik ham maddelerden elde edilmektedir. Gıda sanayi kaynaklı organik atıklar, mısır ve şeker pancarı gibi bitkilerin atıkları ile hayvan besiciliği ile oluşan dışkılar bu tesislerde kullanılmaktadır. Biyogaz birer, yani bir fosil yakıt olmadığı için yenilenebilir çevreci bir yakıttır. Yani bununla ilgili e, hem ülke ekonomisi açısından hem ülkenin e, çevre sorunu açısından yapılması gereken bir, e, kullanılması gereken bir yakıt türüdür. Peki az önce de bahsettik, yenilenebilen ve yenilenemeyen enerji kaynağı nedir dediğimizde önce yenilenemeyen enerji kaynağından bahsedelim. Kullanıldığı zaman tükenen, tekrar oluşması çok uzun zaman alan yakıtlardır. Fosil yakıtlar ve uranyum gibi nükleer enerji kaynakları yenilenemez enerji kaynağındandır. Fosil yakıtlar kömür, petrol ve doğalgazdır. Fosil yakıtlar hem hava, hem su, hem de toprak kirliliğine neden olmaktadır. Fosil yakıtların e, çünkü kullana kullana bittiği için haliyle rezervleri sınırlıdır. Tüketim bu hızla devam ederse dünyadaki petrol rezervlerinin kırk elli yıl sonra tükeneceğini uzmanlar şimdiden öngörmektedir. Ülkemizde fosil yakıtların çok bir, çok büyük bir bölümü ithal edilmektedir. Yani dış ülkelerden almaktayız. Ülke ekonomisine katkı sağlamak için enerjiyi verimli kullanmak ve aynı zamanda yenilenebilir enerji kaynaklarına mümkün olduğu kadar yönelmemiz gerekmektedir. Peki yenilenebilen enerji kaynağı nedir dediğimizde, yenilenebilen enerji sürekli devam eden, doğal süreçlerde var olan enerji akışından elde edilen enerjidir. Bu kaynaklar güneş, rüzgar, jeotermal, hidroelektrik, biyokütle ve hidrojen olarak sınıflandırılabilir. İlk başta güneş enerjisinden başlayalım. Yenilenebilir ve çok büyük bir enerji kaynağı olan güneş enerjisi dünyadaki canlılar için birer yaşam kaynağıdır. Canlılar için hayati önemin yanında güneş enerjisini günlük hayatımızda da pek çok enerji çeşitlerine dönüştürebilmekteyiz. En çok elektrik üretiminde ve ısınma amaçlı kullanmaktayız.
Güneş pilleri güneş ışığından elektrik enerjisi üretir. Bu pilleri konutlarda, tarlalarda, sulama sistemlerinde, park ve bahçelerde, aydınlatma sistemlerinde, trafik levhalarında, otobüs duraklarında ve daha birçok yerde elektrik kaynağı olarak kullanabiliriz. Güneş enerjisi santralleri, G E S dediğimiz binlerce güneş paneli kullanılarak oluşturulur ve elektrik üretimi yapar. Ülkemizde güneş enerjisi santrallerinin yaygınlaşması için devlet tarafından destek verilmektedir. Bir diğer güneş enerjisini kullandığım sistem ise güneş ışığını toplayan ve bir akışkan ya da bir yüzeye aktaran çeşitli aygıtlar vardır. Bu aygıtlar güneş enerjisini ısı enerjisine çevirir ve binalarda sıcak su elde etmemizi sağlar. Ayrıca tuzlu sudan içme suyu elde etmek için de aynı yöntemi kullanmaktayız. Hidrojen enerjisine geldiğimizde hidrojen bilinen tüm yakıtlar içerisinde birim kütle başına en yüksek enerji içeriğine sahiptir. Hidrojen petrol yakıtlarına göre daha verimli bir yakıttır. Hidrojenden enerji elde edilmesi esnasında su buharı dışında çevreci, çevreyi kirletici hiçbir gaz ve zararlı madde çıkmaz. Bu yüzden hidrojen aynı zamanda çevre dostudur. Ama hidrojen diğer yakıtlardan daha pahalıdır. Hidrojenin yaygın bir enerji kaynağı olarak kullanılması maliyet düşürücü teknolojik gelişmelere bağlıdır. Bir diğer yenilenebilen enerji kaynağımız rüzgar enerjisi. Rüzgar enerjisi doğal, yenilenebilir, temiz bir enerji olup kaynağı güneştir. Güneş enerjisinin yüzde bir ve ikisi gibi küçük bir miktarı rüzgar enerjisine dönüşmektedir. E, güneş yeryüzünün ve atmosferin eşit dağılımı olarak ısıtmıyor. E, bunun sonucu ısı farkı da rüzgarın oluşmasına sebep oluyor. Bu da rüzgar türbinlerinin çevrilmesiyle elektrik enerjisini üretiyor. Hidroelektrik santrallere geldiğimizde H E S diyoruz. Akan suyun gücünü elektriğe dönüştürür. Depolama yapılarına göre H E S'ler depolamalı H E S ve nehir tipi H E S olmak üzere kendi içinde ikiye ayrılmaktadır. Ve son olarak iki tane e, enerji kaynağımıza geldik. Birisi biyokütle enerjisi, birisi jeotermal enerji. Biyokütle enerjisinin temel kaynakları bitkisel ve hayvansal atık ya da kalıntılardır. Biyokütle enerjisi yenilenebilir bir kaynak olması, her yerde elde edilebilmesi, özellikle kırsal alanlarda sosyal ve ekonomik gelişmelere yardımcı olması sebebiyle önemli bir e, enerji kaynağıdır. Biyokütle enerjisinden biyodizel, biyoetanol, katı pelet yakıt, odun ve biyogaz bu sınıfın içine girmektedir.
Jeotermal enerjiye geldiğimizde yerin derinliklerindeki kayaçlar içinde birikmiş olan ısının akışkanlarca taşınarak sıcak su ve buhar olarak yeryüzüne çıkmasıyla elde edilir. Jeotermal enerji hem yenilenebilir, hem ucuzdur, hem de çevre dostu bir enerji türüdür. Elektrik üretimi, bina ve seraların ısıtılması gibi alanlarda enerji kaynağı olarak kullanılmaktadır. Biz bireyler olarak yapmamız gereken olabildiği kadar enerji tüketiminde fosil yakıtları en aza indirmek ve mümkünse yapabiliyorsak bunları yenilenebilir enerji kaynaklarına çevirmemiz gerek. Eğer ki çevirmezsek ne olur diye düşündüğümüzde gün geçtikçe atmosfere salınan sera gazı miktarının artmasıyla küresel ısınma giderek artmaktadır. Küresel ısınmanın artması yine biz insanlara zarar oluşacağını, oluşturacağını unutmadan bütün yaptığımız her hareketi buna göre değerlendirmemiz gerekmektedir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.